bin dokuz yüz seksen darbesinden dolayı o dönem Yeşilçam'da gözaltına alınanlar, tutuklananların herkese sordukları soru şu: Ankara yürüyüşünü kim örgütledi? Kim?
Hep bu sansür, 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 baskı, baskı, baskı. Bir yerde bir bunun patlaması lazımdı.
Dünya sinema tarihinde de böyle bir yürüyüşe ben rastlamadım şimdiye kadar.
Ankara yürüyüşü aslında bir bakıma yeni sinemanın e, bence ilk e, habercisidir.
Ruhunu çok iyi hatırlıyorum, duygusunu çok iyi hatırlıyorum. Gerçekten yüz yılda bir olabilecek bir olay.
Toplumun o kadar kayıp verdiği, işçi sınıfının o kadar kayıp verdiği dönemde böyle bir eylem yapmak yani cesurca bir işti.
Sinema e, hiçbir siyasi görüşün yapamadığını yaptı. Tüm görüşleri içine aldı geldi.